Sessiz olun. Tamam, sessiz olun.
Sonra yaparız. Evet.
Sen Şerif'e gel. Şerif. Abi sen adam çekiyor. Şerif'e bir gelsin.
Yakın bir şey. Ama acaba dükkan var. Ee, dış kamera var mı? Alo.
Birkaç küfür de küfür söylüyor.
Direkt geldi, müşteri olarak geldi.
Müşteri gibi evet. Normalde müşterimiz, yani simayen tanıyoruz. Annem de bunun üstüne böyle bir şey yok, sen beni örtümle bu şekilde yargılayamazsın diyor. Ve daha sonra da e, dükkanın içine girip bu şekilde bağırmaya başlıyor. Çalışan elemanımızı darp ediyor. O darp sırasında aynı şekilde annemi de darp ediyor ve şu anda gözünde ciddi bir darbe var.
Ne yapacaksınız?
E, dün geceden beri bütün sosyal medyaya zaten bu durumu yaydım. Herkese de çıkacağım. Darp raporumuzu aldık. Ee, video kayıt, kamera kayıtları var. Onun dışında tanıklarımız var. En üst mecraya kadar.
Ee, siz çekerken bile hani sonradan izlemenize rağmen o çığlıklarınızı...
Evet, e, ben ilk annemi gördüğümde daha sakin ama videoyu izlerken zaten bilmiyorum yayınlayacak mısınız ama orada da kendimi kaybediyorum. Yani sinir krizi geçiriyorum.
Bana kinli kinli baktı, kafa vuracak ilkin. Ben geri çekildim, şöyle döndüm. Ondan sonra sen de dedim dedi AK Parti oy attın ha dedi. AK Parti oy attın değil mi dedi. AK Parti oy attın dedi, böyle çok tekrarladı. Ben de dedim ki herkesin dedim şeyi hani nereye atarsa atar, sosyal şeyiyle dedim önemli değil. Sen sorucu da değilsin, sana şey verecek de değilim dedim.
Ondan sonra gayrı olaylar başladı. Elemanımıza vurdu. Üç dört tane. Bana yumruk attı. Beni yere yıktı. Ondan sonra bütün ne kadar dükkanımızda eşyalarımız varsa hepsini döktü, kırdı. Yere serdi. Şikayetçiyim kuzum. Hiçbir sosyal güvencemiz yok. Gece de çalışıyoruz, biz gündüz de çalışıyoruz. Her zaman böyle. on bir buçuk, on iki arası işte. Müşteri gibi girdi.
Hiçbir şey almadı.
Bir şey almadı. Direktmen bana saldırdı, müşteriye saldırdı. Bu olaylar oldu. Ondan sonra burada komşularımıza saldırdı. Komşularımızın hepsine yumruk attı. Ümüğünü sıktı.
Sizin gözünüz bayağı sıkıntılı. Şu an tedavi oldunuz herhalde.
İşte, tabii hastaneye gittim, rapor aldım.
Bir anlatabilir misiniz?
Ondan sonra bu şuramda var biraz şey. Yere düşünce böyle, işte gözümde var. Çocuklarıma saldırıyor, bana saldırıyor, geliyor beyime saldırıyor, elemanıma saldırıyor. Komşularım yardıma koşuyor. Biz burada otuz beş senedir aynı sokakta mekan çalıştıran bir insanız. Başörtülüsün diyerek bana böyle yaptı. Aldılar direktmen, böyle bir şeyin içine koydular işte.